Evet değerli dostlar Abogan Mahallesi'nde akşam ezanı Ömer Ligoğlu evet dinleyin dinleyin Allahu ekber <Gülüyoruz> Allahümme Rabbi hadi tavidi tamme ve salatil kaime adi seyyidina Muhammeden el vesilete vel fazilete ve terecede el rafiate ve bahse mekamen mehmuden illeli ve attehun negelâ tuhluful mehat. Sevaat darzu ve elhamdülillahi rabbil alemin değerli beskü halkı şu anda Abogan mahallesindeyim. Şu anda karşımda kim var görüyorsunuz. Ya bir şey söyleme hacet yok. Şimdi bakalım neler yaptık.